Ahir zaman alametlerinden, yeşil kuyruklu yıldız. Yıldız doğduğunda Araplar korkuya kapılır. O yıldızın bir kuyruğu vardır. O zaman orada, her tarafta yağmurlar kesilir, nehirler kurur, devirler değişir, fiyatlar artar. Açıklama. 50 bin yıldan beri dünyamızı ilk defa ziyaret eden C, 2022 Y3, ZTF kuyruklu yıldızı, yemyeşil parıltısı nedeniyle, gökbilimciler tarafından yeşil kuyruklu yıldız olarak adlandırıldı. Yeşil kuyruklu yıldız, 2 Şubat 2023'te dünyaya en yakın mesafeden geçti. Hadiste, bu kuyruklu yıldızın geçeceği dönemde, geniş çaplı bir kuraklığın meydana geleceğine, fiyatların artacağına, hayat pahalılığına, eskisinden çok farklı alışılmadık olayların, zamanların yaşanacağına dikkat çekilmektedir. Yeşil kuyruklu yıldızın tam da tarif edilen böyle bir dönemde dünyayı ziyaret etmesi, hadis ile büyük bir uyum göstermektedir. Hadisteki, Arapların korkuya kapılması ifadesiyle ise, kuyruklu yıldızın geçeceği aynı dönemde, Orta Doğu'da, Arap coğrafyasını da içine alan, dehşet verici büyük bir deprem felaketi olacağına ve bunun bölgede doğurduğu korku ve paniğe işaret olabilir. Bir başka hadiste de, yeşil kuyruklu yıldızla ilgili başka detaylardan bahsedilmektedir. Velid ve Kav şöyle dedi, o doğudan doğan yıldızdır ve yeryüzü halkını ayın dolunaydaki aydınlatması gibi aydınlatır. Velid ve Hamra dedi ki, bizim gördüğümüz yıldızlar o alametler değildir. Asıl alamet, Safer veya Rebi'ayn, Rebiülevvel ve Rebiülahir veya Recep ayında ufuklarda dönüp duran bir yıldızdır. Bu olduğunda Hakan, Türklerle birlikte ilerler, onu destekleyen Rumlar da bayraklar ve haçlarla onu izlerler. Hadislerde, Müslüman topraklarında, Türkleri Rumlar da bayraklar ve haçlarla izler ifadesi, yeşil kuyruklu yıldızın hemen ardından yaşanan, büyük deprem felaketi sırasında gerçekleşmiştir. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki deprem felaketinin ardından, 80 yabancı ülkenin bölgeye, üzerlerinde kendi bayrakları ve haçlar bulunan yardım ekipleri göndermesi, hadis ile birebir uyumludur. Yeşil kuyruklu yıldız, aynı hadiste tarif edildiği gibi, yeryüzünün kimi bölgelerinden çıplak gözle dahi gözlemlenebilecek bir parlaklıktadır. Hadiste bildirildiği şekilde, kuyruklu yıldız Recep ayında, Şubat 2023, kuzey ve güney yarımküre ufuklarında gözlemlenmiştir. Hatta dünyaya en yakın mesafeden geçtiği tarih 2 Şubat 2023, yani Hicri 11 Recep gününe denk gelmiştir.